Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ÖmEr Kaan Doğra. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şu an görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'tayız. on iki bin kırk beş tane yıldız puanım var. Bugün sizlerle birlikte karanlık taraf Carl alıp bir, iki tane maç atacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer daha fazla kostüm alma videosu istiyorsanız like butonuna gömçürün arkadaşlar. Bu video tam olarak altı like gelirse Quick Draw Edgar geldiğinde, yani dört günde altı like gelirse bu videoya Quick Draw Edgar alacağız. Hem de videodayken. O zaman arkadaşlar karanlık taraf Carl'ımızı alıyorum. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar ve bunu sizin uğrunuzu da alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun be. Karanlık taraf Carl. İlk benim böyle pahalı olan bir yıldız kostüm kara, e, kostümüm. Şöyle fotoğrafını da çekelim. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi karanlık taraf Carl'ı aldık. Hemencik bir oynayalım bir tur. Abi çok iyi ya. Şuna bak. Siz kimsiniz lan? Herkesi döverim diyor. Çok güzel abi. Arkadaşlar Leon, yani Kaptan Carl'ınız yoksa oyun, oyuna böyle bir kostüm geldi. Supercell'e teşekkür ediyoruz. Kolezyum map'inde bir oynayalım bakalım. Atışlarımız nasılmış bir bakalım. Çok güzel bir kostüm ya. Abi efsane ya. Tamam kanka, sen o kutuları kır. Ben şimdi zaten senin haklarım seni. Hadi geçmiş olsun. Allah'a emanet olma. Benim kutularım bunlar, hadi defol. Gel lan buraya, senin ağzına vuracağım. Anam! Hadi bakayım, bu kadar basit. Kanka senin o taretin hiç boka yaramadı. Aa ya. Kanka sen ne yapıyorsun Allah için bir söyle bana, söyle. Arkadaşlar kostüm çok iyi değil mi yalnız? Şu kostüme bir bakın abi. Ateş eti efektine bir bakın. Allah için çok güzel ya. Ve öldüm. Evet, Edgar'mış. Ben onu Mortis sandım. Arkadaşlar kostüm çok güzelmiş. Yani sizde varsa abicim yani alın gençler. Gerçekten almaya değen bir kostüm olduğuna eminim. Çok iyiymiş gerçekten. Siz de alın abicim, deneyin. Çok efsane ya. Yani bayıldım. Hiç boşuna almadım ya bildiğin. Çok efsaneymiş. Eğer ve az önce dediğim gibi eğer bu video altı like gelirse Quick Draw Edgar kostümünü aldım videosunu yani video olarak atacağım. Ve benim canlı yayın açmamı istiyorsanız yorumlara ya da like'a gömçürerek bana canlı yayın aç diyebilirsiniz. Kanka ya sen Sprout'sun abi, ben nasıl alayım seni? Alırım aslında da orada bir tane Edgar var o yüzden.
Ben hemen kaçıyorum buradan. Arkadaşlar bir can kasayım. Şöyle şu kutular benim olacak kanka. Sana yok. Yok sana. Hadi bakayım. La abi, aksesuara mı basmışım ben? La ben de diyorum nasıl oldu ya bu? Aksesuara basmışım. Aslında bu video sadece konuşarak değil yani. Müzik açarak yapacaktım ama telifsiz tabii. Ee, şey telifsiz müzikle yapacaktım ama canım yani konuşarak yapmak istedim. O yüzden de arkadaşlar işte bu videoda böyle oldu. Abi ben aptal mıyım ya? Niye ben sana sataştım ki yani? Aptalım belli. Uf. Fena vurdu bana. Fena hasar verdi o. Ölüyorum bu arada gençler. Çalıyı kontrol edeyim mi ya? Şu an çıkardı aslında oradaki kişi. O yüzden hareket etmeyeyim. Şuradaki şu emzi alabilirim diye düşünüyorum. Aslında şuradaki B'yi alabilirim. Bir tane ah be vuramadım. Şuradaki Bibi'yi alayım mı? Yok, emzi alayım. Emzi, emzi daha sıkıntı. Em, emzi çok daha sıkıntılı bir karakter. Ya abi sıkıştım ben, ne yapacağım? Bak şurada bir tane Bibi var. Burada bir tane keriz var. Tamam. Hadi git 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 git. Dam dam. Oğlum karakter yürürken altından su efekti çıkıyor ya. Çok iyi. Şu bu arada şu patron Arda'yı bir keselim kanka, aradan çıksın. Patron Arda'cım, iyi oynamıyorsun birazcık. Eyvallah. Beni satmayın lan. Canım çok az zaten. Ben bir masum bir, hani Sakura Spike'e ma masum bir kaktüs demiştim ya. Buna ne diyeyim? Masum bir e, tekneyim. <laughs> Arkadaşım öldü şerefsiz. Ne vuruyorsun oğlum? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kazandık. Saat kaçmış bakayım. Son bir maç, bir son iki tane maç atalım ondan sonra. Sen şu an videodayım kank.
Karanlık taraf Carl gerçekten almaya değen bir kostümmüş arkadaşlar. Bir sonraki sefer de şey alacağım. Neydi onun ismi? Ee, neydi lan ismi ya şey. Oğlum neydi lan onun ismi? Neydi? Ha şey şu adamdaki. Hasan Hasan Baba onu alacağım. O Hasan Baba'dakini alacağım. Yani karanlık Meka he, karanlık Mecha Crow. Sonunda hatırladım ya. Şu kutuya vurabilir miyim? Aha vurdum lan. Şansa geldi. Babam çok iyi. Arkadaşlar eğer bir arkadaşımla video çekmemi istiyorsanız da yorumlara yazın da. Bu arada ben öleceğim. Burada Max var yani koskoca Max yani. Lan karanlık tarafımız var diye bana mı sataşıyorsun? Şerefsiz. Ben niye küfür ettim? Bizim kanalda küfür olmaz bildiğiniz gibi. Aslında var da yani çok büyük küfür yok. Ya kanka. Ay ben senin ya. Ya abi böyle adamlar gençler hayatınızda varsa sadece küfür edin geçin ya. Şöyle saat on bir kırka kadar bir oynayalım. Bir deneyelim kostümü. Abi lan yürürken su efekti çıkıyor lan altından. Hatta şöyle ateş ettiğimde daha güzel oluyor. Şu ikisini aynı anda vuracağım. Hoppa. Hoppa. Hop lan. Ih. Uf, ikisine birden vurdum. Edgar oradaki kutuları alıyor ama bunlar da benim. Şunu da kıralım. Ya defol ya. İlla seni öldüreceğiz ya. Gel lan buraya. Beyaz Crow'um var. Biz ne yapalım? Seni satacağım falan zannediyor musun? Zaten satacaktım ama. Seni buradan çıkartmayacağım. Çıkartmayacağım oğlum. Hadi istediğini yap. Çık çıkartmayacağım seni buradan. Lan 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 lan. Ölüyordum. Ay amık oğlum. Evet tamam hadi öldür gel öldür. Gel öldür gel. Gel. Gel gel ben seni ağzına vuracağım şimdi gel lan. Seni yedinci yapacağım lan. Hah. Ağla velet. Lan oğlum.
Ben şuradaki şu adamı satacağım ya. Önce az enerji olanları öldürelim. Ama şu Edgar'ı da öldürmek lazım ya. Şu Edgar da sıkıntı. Şu Gale'i de öldüreceğiz. Sen kimsin de bana sataşıyorsun lan? Değil. Aga be. Ulan adam beleşten birinci oldu lan. Ben üçüncü oldum. Son bir maç atalım gençler. Ondan sonracığımızda da videoyu bitirelim. Bu arada üçüncü kez söylüyorum biliyorum ama diyeceğim yine de. Ee, şey bu video tam olarak ee, bu video tam olarak e, altı like gelirse Quick Draw Edgar'ı video şeklinde, yani video videoda alacağım. Yani direkt alacağım ama direkt alırım tabii de videoda almak istiyorum. Yani daha da istiyorsanız like atıp abone olun yani. Brawl Stars TikTok videoları izlememi de istiyorsanız like atıp abone olun ayrıca. Onu da isterim çünkü. Dırıdırım dam dam. Dırınaram nam nam. Team olalım. Carl ekibi. Tren yapıyoruz. Surge'ün Straze geliyor şuradan. Biz tren yapıyoruz bu adamla. Höst, Lucas. Sen şey misin lan? Lucas Brawl Stars diye biri var ya YouTube'da. Höst. Höst. Ha, tutturamadı, ağla velet. Lan. Hay ben senin ağzına, neyse. Arkadaşlar son bir maç atalım hadi. Kedim de şu an burada. Uf, sinek var burada şu an. Allah'tan arı değil. Vay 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 vay, bizim aklımız yok zaten kanki. Ya bir kez daha, bu da son olacak.
Ya da neyse ya, oynadık gençler. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, daha fazla böyle video istiyorsanız, daha fazla skin videosu istiyorsanız bu video altı like gelmesi lazım. Kendinize abone ay kendinize abone olun ne ya? Kendinize iyi bakın. Güzel günlerle. Kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Yorumlara hayırlı uğurlu olsun yazanların hepsine kalp atacağım. Hayırlı uğurlu olsun, e, bravo falan yazanlara kalp atıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek